Merhaba arkadaşlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Arada sesim kesilebiliyor, kusura bakmayın, hemen başında söyleyeyim. Biraz boğazlarımla alakalı sıkıntı var. Şimdi bugünkü falımızda neler var? Tabii bir günaydın da demem gerekiyordu değil mi? Hemen kendimden bahsetmeye <laughs> başladım. Günaydın, gününüz güzel geçsin, aydınlık geçsin, keyifli geçsin, özellikle de sıhhatli geçsin arkadaşlar bu dönem. Güzel bir gün diliyorum beni dinleyen herkese. Bugünkü falımızda neler çıkacak? Neler ışık olacak? İnşallah güzel şeyler çıkar, güzel şeyler de yaşarız diyoruz. Ve hemen açıp bakmak istiyorum. Bakalım neler var bugünkü falımızda. Niyetler tutulmuştur zaten. Hatta ben de bir niyet tutsam mı? Evet, tuttum. Tuttuğum niyet de sağlıkla alakalıydı. Daha başımın üstünde <laughs> Kavak Yelleri, biraz daha hastalığım devam edecek gibi duruyor. Şimdi sağlık konularında üzerimizdeki görüneni söyleyeyim. Hani ben ondan tuttuğum için direkt böyle bir hançer gibi sırttan sırttan vuran, yani göğüs demek sırt aslında. Hem de sırt tutulmalarına dikkat etmemiz gereken bir süreç olabilir. Geri geri giden görseller de var. Yani aslında şu da demek oluyor. Kendimize dikkat etmeyip hasta olduğumuz halde öylesine hastalanmaya çalışıp kendimize bakmazsak sonuçları bizi üzer. Sırtımızda hançer taşıyoruz çünkü. Yani ben mesela kendi adıma doktora gitmemek, kendi evdeki yaptığım bazı yöntemlerle iyileşmeye çalışıyorum ama burada biraz dikkatli olmam gerekiyor demek ki. Biraz da ilaç kullanmak lazım anladığım kadarıyla. Geri geri giden hastalık sorunları, yani üzerimizden kalkmayabilecek hastalık sorunlarıyla baş etme durumumuz söz konusu. Bu konuda dikkat deniyor. Evet, bu kadar. Daha da söylenecek bir şey var mı? Bir de ya şu kalp böyle çarpıntısı marpıntısı öyle bir şeyler varsa arkadaşlar ona da biraz dikkat edin. Böyle bazı insanlar vardır kendilerini çok dinlemez. Şekil bir A benim eşim olur kendileri. Ben de çok dinlerim kendimi. <laughs> Neremde ne ağrım var ne sızım var ama biraz dinlemek lazım. Göğüs bölgesindeki ağrılara dikkat edelim. Falımıza göre gene beni dinleyenler bu konuda kendilerini kontrol altında tutarlarsa iyi olur. Gelelim falımızdaki aile ilişkiler konusuna. Şimdi aile konusunda biraz karışık ya burası. Niye böyle karışık? Nazar var bu arada. Direkt ortada bir nazar görseli. O zaman kötü enerji demek bu da. Kötü enerjiyi temizlememiz gerekiyor. Sirkeli su, banyo, duş, ibadet. Bunlar aslında enerjiyi temizleyen şeyler. Bu konulara dikkat edebiliriz. Şimdi buradaki görselde sırtınıza almış olduğunuz yükler hane içerisinde. Bana kalsa bu bir bayan ama gene erkek olarak da değerlendirebilirsiniz. Hane içerisinde karınca gibi çalışan bir kişi görünüyor ve üstüne aldığı yükler var. Bunlar da bireysel, yani kişilerin yükleri. İşte mesela birisinin hastalık durumu var, onunla ilgileniyorsunuz. Onun haricinde iki kişi daha var. Böyle üç kişiyle uğraştığınız bir görsel var. Önünüze önünüze bakmaya çalışıyorsunuz ama tabii ki bu kişilerin sorunları sizi biraz geri geri çekmiş bu dönem.
İlişkiler konusunda karşınızda sadık bir eş görseli var arkadaşlar bugünkü falımızda. Sanki siz biraz ona bağırıyorsunuz. Burada böyle hani görselde karşınızda böyle şapka takmış, sakin sakin oturan bir eş görseli var. Bana kalsa kanatlı melek bu da. <laughs> Yani diyeceksiniz ki benim eşim mi? Şimdi burada şu var aslında. Sizin yaşamış olduğunuz sıkıntı, yük, hani dedim ya çocuk yükü olabilir, aile içerisinde bir hastaya bakıyor olabilirsiniz, hayatın yükleri olabilir tabii ki. Bunlar da böyle biraz sıkışmış, daralmış. İşte biraz huzursuz bir haliniz var. Buradaki en çok aslında laf söylediğiniz ya da nazınızın geçtiği kişi, sevdiğiniz kişi, eşiniz ya da işte hane içerisinde en sevdiğiniz diyeyim. Ona biraz fazlaca bu aralar bağırıyorsunuz. Fazlaca böyle bir hani çemkirme derler ya, ben o lafı nereden duyduğumu da hatırlamıyorum ama böyle durup durup onun hareketlerine, tavırlarına gıcık kapacaksınız. Özellikle böyle 1-2 hafta kadarki bir süreç. Burada sizin böyle devamlı kişinin üstüne gittiniz. Şunu yapma, şuraya oturma, şunu söyleme, şunu etme dediğiniz bir süreçmiş gibi duruyor. Burada karşınızdakinin de aslında hiçbir suçu yok. Hani melek gibi çıkmasının bir yerde sebebi de o. Suçsuz yere suçlayacağınız ya da suçsuz yere üzerine gideceğiniz kişiler olabilir hanede. Burada yüklerinizden arınma, belki üzerinizdeki eksi elektrik nazarından arınma ve ilişkiyi toparlama, düzeltme, yani aradaki iletişimi düzeltme anlamında bir iki adım atabilirsiniz bir kere. Bu konuda falımız uyarıyor. Yani çevrenizdeki insanlara karşı daha tahammülsüz davranabilirsiniz. Biraz daha tahammüllü davranırsanız da hayatınız daha güzel geçebilir anlamı taşıyor. İkili ilişkilerde dediğim gibi karşınızda sakin bir eş görseli var. Yalnız köpek görsellerinde çıkmış. Hem sadık dost hem de durup durup havlayan. Aslında yani o da çok rahat durmayan bir karakter olarak görünüyor. Aranızdaki iletişim bu ay için aslında ben ona sen ona ben bana olmadı. Ben sana sen bana gibi olacak. Yani o söyleyecek, siz söyleyeceksiniz, o söyleyecek, siz söyleyeceksiniz. Burada değişkenlik yok. Hayatınızda çok önemli bir durum olmayacak. Sadece biraz bu aralar gergin olabilirsiniz. Bu gerginliği de en sevdiğinize aktardığınız görünüyor. Şimdi tutulmuş dileklerle alakalı ilişkiler konusunda ben bir sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum. Karşınızdaki kişiyi değiştirmeye çalışır mısınız diye düşündüğümde elinizde küçük küçük yılanlar var. Aslında laf sokuyorsunuz ama karşınızdaki çok sakin görsellerde ya anlamıyor ya da umursamıyor olarak çıkıyor. Ailesinden birileriyle bir bağlantısı olacak. Özellikle Şubat ayında. Onlarla alakalı bir konuyla da aslında daha çok ilgilenecek. Burada iki rakamı da direkt tepesinde çıkmış.
Bu bir sağlık sorunu mu, bu bir iş konusu mu, bu kişinin bazı ailesiyle alakalı, yani anne baba tarafıyla alakalı sorunları olabilir. Burada inat eden bir kişiyle çekişmesi de var aynı zamanda. Şimdi bugünkü falımızı buraya kadar şöyle aslında tanımlamamız gerekiyor. Yaşamış olduğunuz hayat içerisindeki yüklerden dolayı eşler arasında zaman zaman özellikle Ocak ayı için anlaşmazlıklar olur. Şubat ayında yalnız eşinizin aile tarafıyla alakalı bazı sorunlar gündeme gelebilir. Sanki kendi ailesinden çok yani evli olduğu, çoluğunun çocuğunun olduğu ailesinden çok anne baba tarafıyla alakalı bazı konuları, bazı sorunları çözmeye çalışacak. Çözer mi? Çözer. Çok da büyük sorunlar değil ama bunlara takılı bu yönde ilerlemeye çalışıyor olarak görünüyor. Hatta böyle bir koşuşturma hali de var. Burada sizden çok eşinizin konuları Şubat ayında aktif olabilir görselleri çıkıyor. Gene parantez açalım. İlişkiler olarak değerlendirecek olursak bugünkü falımızı. Yani evli değilsiniz, bir ilişkiniz var. Ex ilişki de olabilir. Bu kişiye karşı çok dolu olduğunuz görünüyor. Çok fazla sorumluluk aldınız. Karşınızdaki kişinin de çok pasif kaldığı görselleri var. Ve bunları siz karşı tarafa ifade ederken biraz hınçlanmış olarak ifade edebilirsiniz. Ocak ayında ilişkiyle alakalı almış olduğunuz sorumlulukları üstünüzden atmanız gereken bir ay aslında. Çünkü karşı taraf hiç sorumluluk almıyor. Biraz hani kendinizi ve onu o yapmıyor diye sinirlenmekten çok aslında sizin de bir şeyleri biraz yapmamanız gerekiyor gibi bir görsel var burada. Bu konuya dikkat ederseniz aslında Şubat ayında ilişkinizde daha bir ortada, daha bir karşılıklı alıp verme dengesinin olduğu bir sürece girebilirsiniz. Ama burada dediğim gibi Ocak ayı için, özellikle bugün için bile diyebilirim, alma verme dengesine dikkat etmiyorsunuz. Hep verici tarafsınız ve almadığınız için sinirleniyorsunuz. Ama burada vermeyebilirsiniz. Biraz da vermeyin, karşı tarafın vermesini bekleyin diyen bir fal var. Çünkü sonrasında bu kişinin ayakları birbirine dolanıyor, şaşırıyor. Yani almaya o kadar alışmış ki almayınca niye alamıyorum diye böyle bir kendi kendine bir şoklanabilir. Bu şoklanma da aslında eline sanki böyle bir çiçek almış size geliyor görsellerinde çıkıyor. Evlilik içerisinde dediğim gibi Şubat ayında bir karışıklık, eşinizle alakalı ailesel bir karışıklık yaşanabilir. Burada onun daha çok dışarı konularıyla ilgilendiği, çok da ilişkisiyle alakalı haneye bir yansıması olacağını düşünmüyorum. Mart ayında yalnız burada eksiklikler tamamlanıyor ilişkilerde. Hani burada size koşa koşa gelen, yaptığı bazı yanlışları farkında olan bir eş görseli var.
Size emek verecek ama Şubat, Mart diyeceğim bir ay. Hani bu aralar belki sinirli olmanız onu bir ay kadar bazı konularda düşünmeye de itebilir. Sonuç olarak Mart ayı geldiğinde ilişkinizde karşınızdaki kişinin size emek vermeye, sizin için koşturmaya başladığı bir süreç görünüyor. Belki sorunları olacak, Ocak, Şubat bunları çözmeye çalışacak, Mart'ta rahatlayacak. Ya da kafasına bir taş düşecek, diyecek ki evet ya benim bunları da yapmam lazım. Ama Mart ayında özellikle eline hep bir şeyler almış, hanesine koşa koşa gelen eş görselleri, yani size koşa koşa gelen sevgili ya da eş görselleri var. Mart ayından sonra da iki konuda özellikle tutmuş olduğunuz niyet hanenizde var şayet diye düşünüyorum. İki konuyla alakalı çok güzel haberler alacaksınız. Burada sonrasında yol planlarınız da olacak ama bugünkü niyetlerde Mart'tan sonrası için çok aydınlık görselleri var. Bir kere bunu belirtmiş olayım. Mart'a kadar biraz daha sabır diyebilirim. Hatta Mart ayında anahtar görselleri ve bilinmezlik de var. Burada Mart ayı belki de bir yatırım yapmak isteyeceksiniz ya da bir parayı üst üste koymak ya da bir mal satmak. Anahtar görseli bunu ifade eder ve çok temiz de çıkıyor. Öncesinde bilinmezlikte olan bir konu Mart ayında da netleşebilir arkadaşlar. Burada da güzel gelişmelerle netleşeceği görünüyor. Gelelim iş ve para konularına. Burada ciddi bir mücadele var. Yani sanki böyle ellerinizde ayak olmuş döne dolana döne dolana bir mücadele halinde görünüyorsunuz. Önünüzde eğitmeniz gereken bir kişi var. Şimdi iş yerinizde ya da parasal konularla alakalı sizin kontrolünüzün dışında ilerleyen ya da sizin kontrolünüzün dışında yürüyen bazı konular var. Burada ben mücadele ediyorum ama karşılığını alamıyorum dediğiniz konularla alakalı bir niyet dilek tuttuysanız Ocak ayı için diyemem ama Şubat ayında çok daha büyük bir mücadeleniz olacak. Burada karşınızdaki kişiyi eğitmeye, istediklerinizi yaptırmaya, olurunu anlatmaya çalıştığınız bir süreç görünüyor. Aslında Şubat ayı net olarak daha da fazla mücadele edeceğiniz bir ay olarak görünüyor. Hangi konular derseniz para ve iş yerinde anlaşamadığınız ya da uzlaşamadığınız bir kişiyle alakalı mücadeleniz görünüyor. Burada önünüzde bir köpek gibi ama köpek görseli hani böyle çok vahşi bir köpek vardır ya, o görsellerde çıkıyor. Aslında hani böyle elini sürüp sevebileceğiniz bir köpek görselinde değil. Yani kontrolü kolay olmayan ya da istediklerinizi kolay alamayacağınız bir kişi görsellerinde çıkıyor. Ve bununla vermiş olduğunuz mücadelede siz daha yukarıda çıkıyorsunuz. Bu da aslında mücadele ederek alabileceklerinizi alırsınız anlamı taşıyor. Ve vermiş olduğunuz bu mücadelede aslında Nisan ayında da birçok konuda gelişme yaşamış olursunuz. Yalnız sizi bu yaşamış olduğunuz Şubat-Mart ayı biraz ikilemde bırakacak. Burada iş kesimi, işten ayrılma görselleri de aslında destekleniyor. Neden derseniz çünkü dönüp geçmişe bakıyorsunuz ve geçmişteki kişiler, bu bugünkü iş yerinizde olan kişiler ya da patron, şef kimse gözünüze küçülmüş geliyor.
Küçülmesi demek basiretsiz olması, yetersiz olması anlamına gelir. Burada belki de sizin isteklerinize düzgün karşılık veremeyecek kişilerle bir mücadele yapacaksınız. Ve mücadelenin sonuçları o yerden alacaklarınızı alamama olabilir ama alamazsınız. <laughs> Aslında sözünüzü alamazsınız. Burada bu mücadeleyi veriyorsunuz. Sonrasında bakıyorsunuz karşınızdaki kişiler küçülmüş ama baykuş görselinde çıkıyor. Baykuş ölümdür. Artı Uranüs döngüsü, Uranüs döngüsü diyorum. Plüto görselleri var. Plüto'da değiş dönüş dönüşmezsen ölürsündür. Yani burada işten ayrılabilirsiniz aslında. Burada savaştığınız kişi yanar döner. Kafası 360 derece dönen bir baykuş düşünün yani. Her tarafı görüyor, her şeyi biliyor. Hani siz mücadele veriyorsunuz. Evet, çok da haklısınız ama karşınızdaki kişiyle sorun yaşarsınız arkadaşlar. Bu iş yerinde eğer böyle bir durum varsa bu konularla alakalı Nisan ayında da keskin kararlar verebilirsiniz. Hatta şöyle ki geçmişe doğru bakıp vermiş olduğum emeklerin hakkını ben niye alamıyorum diyen görseller de var burada. Kafanızda bir şapka, bu şapka bir şeyleri çok iyi bildiğiniz anlamına geliyor ama yetersiz iş yerinden dolayı elinize geçen parayla ya da kariyer hayatınızda kademelerle alakalı sıkıntı yaşayabilirsiniz ifadesi de var. Aslında bugünkü falımızda ilişkilerden çok iş konularıyla alakalı yaşayacağınız, sınanacağınız konular var. Burada ışık tutması adına aslında işlerinde böyle bir karakter, böyle bir kişi ya da yönetici, patron varsa bununla Şubat ayında verdiğiniz mücadele bu anlattıklarımla da uyum içerisinde olursa aslında güzel başka bir iş aramanızda fayda var. Çünkü bu kişi bir öyle bir böyle tavırlarda devam edecek ve burada siz geçmiş emeklerinize üzülüyor olarak çıkıyorsunuz. Bakalım bir de burada neler var? Buradan destekleyebileceğimiz şeyler olacak mı? Sıkıntılarınız ağır ağır. Yani bugün tutmuş olduğunuz niyetlerle alakalı yavaş bir süreç içerisinde görünüyorsunuz arkadaşlar. Burada bir bilinmezlik durumu da söz konusu. Aslında sizi en çok gıcık eden konu bir bilinmezlik olması. Bu bilinmezlikler özellikle iş hayatınızla alakalı Nisan ayı yine görselleri var burada. Hatta Mayıs'a bile akabilir. Burada artık böyle kafanız iyicene sivrilmiş, kafanızın üstünde kocaman bir hançer görseli de var. Yani düşündüğüm kadar iyi olmayan insanlarla niye bir süreç geçirdim görselini de ifade ediyor. Çevreniz değil de bu size sıkıntı yaratan kişilerle eliniz kolunuz ayağınızı hepsini bağlamışlar sanki. Bunları açmak için de mücadele mücadele görselleri var. Hane içerisi konular kapalı görünüyor. Özellikle bu aralar çok fazla konu olacağını düşünmüyorum. Biraz yatar bir paranız var burada. O paranın gelmesi için yazı beklemeniz bile gerekebilir. Bir alacağınız bu böyle iş yerinden bir alacak değil yalnız. Bir borç vermiş olabilirsiniz. Burada bir borcunuzla alakalı bekleme süreciniz düşündüğünüzden daha uzun sürebilir. Yatan para görselleri var çünkü. Bunları da zaten biraz yani şey yapmışsınız. Daha öncelikli konularım var diyerek de aslında bunu biraz kenara koymuşsunuz. Aile içerisinde gelen giden olur. Huzursuz bir görsel yok. Çevrenizde insan bol görünüyor.
İnatçı kişiler çok fazla var çevrenizde. Onlarla biraz uğraşırsınız aile konulu olarak ama genel anlamıyla aile konuları ya da ilişkilerle alakalı tutmuş olduğunuz dilekler daha önünüzde açık görünüyor. İş konularında mücadele ve karşılığını alamama konularına da dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Güzel olanlar sizi bulsun, hayrınıza olanlar sizi bulsun diyelim. Bugünlük benden bu kadar. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki falımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.